Herkese merhaba. Bugün size çok eski bir içecek olan sübyeyi göstereceğim. Biz bunu çok severek tüketiyoruz. Aynı zamanda şu içinde bulunduğumuz mevsim kavunların en güzel olduğu zaman ve belki bilenleriniz vardır. Meyvelerin içinde ve meyvelerden ziyade bitkilerin tohumları özellikle yeni bir canlanmayı başlattıkları için çok değerli oksidanlarla doludurlar ve bu, bu yüzden çok önemlidirler. Bazıları sert olduğu için kuru yemiş olarak tüketiyoruz. Bazıları da bu kavunların çekirdekleri sürekli çöp oluyor. Ben bunu hiç yapmamaya gayret gösteriyorum. Özellikle kavunu kestiğim zaman hemen çekirdeklerini ayırıyorum. Bir kapta biriktiriyorum. Zaman bulduğum zaman da çok basit bir şekilde blenderın içine sadece çekirdekleri koyuyorum. Bu şekilde blenderda çekirdekleri parçalıyoruz. Blenderda iyice çektiğimiz kavun çekirdeklerinin üzerine bir miktar kaynamış su ilave ediyoruz. Çünkü özünden sütü ayrılsın, içecek formuna gelebilsin diye. Daha sonra sıcak suda biraz beklettiğimiz kavun çekirdeklerimizi bir süzgeçten bir kaba alıyoruz. Daha sonra süzdüğümüz kavun çekirdeklerinin içerisine bir miktar hakiki bal koyuyoruz. Bunu miktarını lezzetini sevdiğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben, biz çok fazla tatlıyı sevmediğimiz için çok fazla kullanmıyorum. Daha sonra içerisine bir miktar tarçın, bunu da arzuya göre ayarlayabilirsiniz. Bir miktar da zencefil. Daha sonra iyice karıştırıp bu hazırladığımız karışımı, karışımı yaptığımız suyu daha sonra sürahimize boşaltıyoruz.
Hazırladığımız karışımı bir sürahiye dolduruyoruz. Daha sonra kapağını kapatarak dolaba bir gece beklemesi ve soğuması için yerleştiriyoruz. Soğuttuğumuz sübyemiz hazır. Artık servis yapabiliriz. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun.